Merhaba, nasılsın? Burnun o kapıya kısılsın. Bugün C S iki çıktı. C S ikide adamları parçalayacağım. Bakalım neler değişmiş C S'de. Hep birlikte yürüyeceğiz. Oyna. Ölüm hangi map lan bura? Bu ne oğlum? İki harita veto et. Neler oluyor oğlum, bu ne? <laughs> Neler değişmiş bu oyunda? Uuu, girişe bak. Bu ne oğlum? Desert Eagle oynarız hacı. Tamam, üç kişi oraya gidiyor. iki kişi buradan devam. Bir mide bakalım. Mide bir bakalım. Benim yine crosshair'im değişik. Oğlum her oyun benim niye crosshair'im değişiyor? Öldürdü mü? Ay! Aa, sıkıştım. Bak oradakini bekleyeceğiz. Bir kere çıkar kafanı. Ay! Birebir. Hayır! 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 Takımı taşımaya çalışıyorum. İki git. Ay! M P beş ile ben ne yapayım bunlara, yok edeyim. Dur. Bak şimdi bak. B'de gizli taktik göstereceğim size gelirlerse bak. Geçen göstermemiştim. Niye? C S ikiyi bekliyorduk daha, anladın? Bak bak bak. Bak bak bak. <laughs> Bak şimdi buradan göremeyecekler beni. Oh! Lan ne ara geldi? A K almış bir de. Aa, bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor? M dört A bir, M dört A bir ile adamları parçalayacağım. Her karşıma gelen de bir teknik mola istemesin ya. Tamam. Biliyorum beni saf dışı bırakmak çok zor ama yapma bunu. Dostum sana diyorum. Seni yumruklarım, tamam mı? Neye bakıyorsun lan? Sen neye bak? Yumruğu koyarım ikinize de. Ha. Bak şimdi B'yi savunma taktiğine bak. Map de biraz değişik. Ben mid'e bakacağım ya. Bak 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 bak. Oo, ulan sarı crosshair gözükmüyor. Bunlara izle ve gör şimdi, izle ve gör. Antep'i gez. Kaç vurdum gözükmüyor ya. Hiç mi vurmadım lan? Allah'ım ne rezilim. <laughs> Zor, en zor diyor Desert Eagle'a. Oğlum tamam. Maraz Ali gel. Maraz Ali geldi. Aynalar cevap verdi ulan. Kalkan bile almadım, o kadar iyiyim yani. Bu sefer B gelecekler, buna eminim. Ne oldu? Lan yine mi A? Oo! Geri zekalı herif. Gel lan buraya. Gel sana göstereyim bak. Aa! Ya, ya kaç vurdum gözükmüyor, çok kötü. Neyle taşısam ya? Aa, takım arkadaşımın alıp almadığını görüyorum. Hangi silah aldığını görüyorum. Turunculu P doksan aldı. Oğlum bu adamlar bu işi yapmış mı yoksa ya? A'yı koruyacağım şimdi. Ay, zırh almayı unuttum. Of, şuraya bak oğlum, ne güzel.
На миду двое. Coming.
Ya nasıl ya? Boyun bozuk. Bozuk çıkmış bu oyun ya. Yapamıyorsanız bırakacaksınız böyle işleri, anladın mı? Kötü oyun. Yapamamışlar galiba. Tam anlayamadım. Bir dahaki el anlayacağım ama izle.
Aa, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Adam gözükmüyordu oğlum. Dalga mı geçiyorsun? Bu sefer B. Kesin B. O yüzden B'ye gideceğim, izle şimdi. Bu taktiği hiçbir yerde göremezsin bak. Adam midde mi? Duydun mu sesini? İzle. Oo! Güzel. Güzel oyun. Mükemmel. Ah yani yapmak istemiyordum ama yani. Zorladılar artık beni. Beni artık zorladılar ya. Gel A W P'ci gel. İmkansız. Ne oldu lan? Oh! Takımdan biri mi çıktı? Takımdan biri çıktı hiç. Aa, level mi atlıyorsun? Oo, o verdiği şey ne? Ulan bu kadarcık bir şey verdi. Bu maç beni doyurmadı. Bir şey yapamadım çünkü. Tak tak oyuna alışamadım. Beni tokatladılar. Aha da buldu. Şimdi patlatacağım. Çok sinirliyim yani bu maç. Niye Dust iki yok mesela? A T ya. Sesim güzel değil o yüzden. Karşıya geçemiyorum, anladın mı? Anladın mı? İnceydi biraz. Şimdi takımımı Overpass'te taşıma görevini üstleniyorum. Ama niye alıştırma ısınma yeri yok? Isınma yeri vardı ne güzel eski C S'de. Biraz ayıp etmişler. Biraz ayıp etmişler. Ben orada ısınıp elimi ısındırıyordum. Böyle tuk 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 tuk. Herkesi vurabiliyordum sonra. Uh, şu yakışıklılığı kes benim ya. Uf. Ah, geri satma. Geri satma. Bu oyuna harbiden gelmesi lazımdı yani. Herkese adam mı geldi? Oğlum çok iyi. Ay. Ay. Oo. Vurma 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 lütfen. Lütfen. Hayır. Yine ben tek bir kaldım. Dalga mı geçiyor? Üç kişi kaldım. Ne oluyor? Sayı saymayı da unuttum. Aa yeter be. Rezalet takımlar gelip duruyor. Hayvan herifler ya. Bir daha buraya gelecekler. Hop şöyle oy. Aa hasar yedik bu sefer. Öbür tarafa gittiler şimdi. Ne yapacağız? Buradan gidiş var mı? Yok. Kapı kapalı. B diyor. Yok. A'ya gitmek istiyorum ben. Aa! Ulan bizim başlangıç yeri mi? Bok yoluna öldük ya. Açıkçası. Allah'ım pompalıyla dolaşıyor ya. Yine birine vurmuşum lan iyi. Deagle'ımı alacağım. Biraz eko kalmam lazım. Deagle aldık ama Deagle sayılmaz. Yine buraya gelecekler. Kesin bir bilgi yani. Biraz bekleyin lütfen. Nereye gideceğim? Ha buradalar. Alabilir miyim? Zor. Daha konuşmam bitmedi hayvan herif. Bir dur ya. Ah şimdi gelsenize. Gel gel. Gel şimdi gel. Şimdi gel. Şimdi şimdi öyle bir sinirliyim ki yani. Adamlar önümde durduğu an böyle böyle olacak. Böyle olacak yani. Hop izle. Çok hızlıyım. Hop fake'i çaktım. Buraya gelmiyorlar değil mi? Git. İnşallah ölürsün salak. Seni de bir de bloklayayım.
Koşmayın be hayvan herifler ya. Sen niye koşuyorsun? Git, ne yaptın şimdi? Aa! Oy, flash'ı kes. Flash diyorum bir de, yanıcı bomba. Ya! Matias, seni gördüğüm yerde pataklayacağım. Şunun oynayışa bak. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Sen ne yapıyorsun? Abi bunlar dalga geçiyor benimle ya. Tamam ben de kötü oynuyorum şu an ama bunlar... Oo, au. Bir de şunu aldık mı? Ay avuk. Avuk deneyelim bir de. Daha mı yakınlaştırmışlar sanki? Yo. Ama şey, şu çerçeve değişmiş. Gidin. Gidin Lavukistanlılar. Ben burada saklanacağım mesela, anladın? Sen de öylece dur. Yine A F K kal. Aptal herif ya. Bunu öldürsem mi? Tam şurada da. Aa, el bombam var. Oo! Ne? Ne? Dalga mı geçiyorsun? Param da boşa gitti ya. Allah'ım yarabbim ya. Öf. Allah'ım P doksanı. Gelin lan buraya. Harbi çok sinirliyim şu an ya. E yeter da. Allah'ım ne oluyor yine? Ne oluyor ya? dört ve bir ne demek ya? Bir A K bulursam hepsini alırım bu arada. Ben size diyeyim. Yine smoke. Smoke'un içine bomba. Aferin lan, ne iyisin. Geri zekalı sen. Oh! Beni atma oyu mu verdi? Sen dalga mı geçiyorsun? Nerede olduğumu kestiremedim ya. Ay ağzına sıçayım be. A K bulayım ya. seksen yedi vurmak ne ya? Bizim takım embesilin önüne gideni. Ben de kötüyüm. Ya yine mi oraya? Yeter be. Oh! Aa, yeter yeter. Yeter. Takım ayrı bir salak. Karşıdakilerin dizilişi ayrı bir salak. Böyle bir rush olamaz ya. Sonunda. Sonunda bir el aldık. Bir el aldık sonunda. Pompalı şov nasıl yapılır? Ha, size şimdi göstereyim, dur. Hatta en ucuzunu alacağım. Bu pompalılar kötü durmuş ya. Bu sefer buraya geleceklerine eminim. Allah belanı versin. <laughs> Hah, izle. A W P nasıl oynanır sana göstereyim salak. Çok sinirliyim ya. Bu sefer buraya geleceklerine eminim, o yüzden şöyle takılacağım burada. Ben, ben o adama vurmadıysam, ben o adama vurmadıysam İbrahim Tatlıses, seni kafes dövüşüne davet ediyorum. Şunu öldürmek o kadar çok istiyorum ki. Benim önüme geçiyor bir. Çık.
Aaaa! Takım nerede? Bir daha beni atmaya çalışıyorlar bir de. Hadi çeviriyoruz. Bu maçı benim sayemde çevireceğiz birazdan. İzleyin ve şahit olun bu ana. Çık önümden, hemen çıkın. Hemen çıkın, hemen çıkın, hemen çıkın. Ben A W P ustasıyım. Yanlış tarafa gittim. Allah belanı vermesin ya. Hemen A'ya gideceğim şimdi. Bu kadar kötü. Kötü müyüm ben? Abi kendimden şüphe ediyorum şu an. Dünya C S G O birincisiyim ve kendimden şüphe ediyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Tek nine'ını al, flash'ını al. Tamam devam. Nereye gidiyoruz? Hadi ben bunu takip edeceğim. Koşmayın bir hayvana. Geç. Geri zekalı, ne yapıyorsun? Oğlum güzel iniyor lan. Allah. Lan ayağımız var. Huu, yeniliğe bak. Ya arkadaşıma vuracağım diye. Ya bu bu niye petek yiyorum ya? Gallerin üstüne bir çelik yelek. Allah, çelik yelek olsaydı ne güzel olurdu. Neyse, galler bana yeter. Gidin aptallar. Ben sizi takip edeceğim. Oğlum çıksana. Abi parçalayacağım bak. Tişörtü yırtacağım ya. Harbi yırtıyordum yanlışlıkla bak. Harbi tişörtümü yırtacağım. Aa! Yaptığı işe bak. A K dünya birinciliğim var. Ve oyunun başından beri A K kullanamıyorum. Bir kere kullandı bak, tak tak tak. iki kilo aldım hemen. Abi. Abi gitmiyor. Silah, mermi gitmiyor. Mermi gitmiyor. Ne olmuş oğlum bu oyuna? Aa, hala alışveriş yapabiliyor mu? Ay ne diyorsun ya, bu özellik beni şimdi gaza bağladı bak. Gazlandım şimdi ya. Sen geri zeka. Ah şunu öldürmek istiyorum. A K'sini almak istiyorum. Bak. Aa, delireceğim. Boyum beni delirtecek. Şortumu yırtacağım şimdi ya. Vallahi parçalayacağım kendimi şimdi. Ya bakın. Allah'tır. Kamerayı ayarlayamadım. Daha demin kasa çıktı. İlk videodaki şeyi, geleneği devam ettireceğiz. Hemen üç dört tane alıyorum. Haydi bakalım. Şu efsaneleri. Neyse dur, şundan başlayalım hadi. Hadi lütfen. Lütfen. <laughs> En son fiyatlarına bakacağım hadi. Hadi güzel mor. Ah. Ah! Bu ne? <laughs> Bundan güzel çıksın. Mor çıksın. Yeter. Aa, geçti. <laughs> Bundan. Hadi. Güzel çık. Yeter.
Bu. Bu.